Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah İhlas suresi hakkında konuşacağız. İhlas suresinin manasına baktığımızda İhlas'la alakalı hiçbir şeyden bahsetmiyor. Fakat surenin ismi İhlas. İsterseniz bu surenin bir manasına bakalım. Kul huvallahu ehad. De ki Allah birdir. Allahu samet. Yani hiçbir şey ona muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit doğmamıştır. Lem yulet doğurulmamıştır. Lem yekun lehu kufuven ehad. Yani onun eşi benzeri yoktur. Şimdi bu manalara baktığımız zaman İhlas'la alakalı surenin içerisinde sanki hiçbir şey yok. Tamamen tevhidden bahsediyor. Allah'ın birliğinden bahsediyor. Peki ihlas ne? İhlas samimi olmak. Peki neden surede tevhidden bahsederken surenin ismi İhlas, yani samimiyet manası? İsterseniz bu konuyu şimdi derinlemesine bir girelim. Şimdi bir Müslümanın özelliği ne olmalı? Yani ben size desem ki bir Müslümanda olması gereken tek özellik, yani tek bir özellik onun Müslüman olduğunu gösterir desem, hangi kelimeyle buna cevap verirsiniz? Tabii ki de ihlas. Çünkü bir Müslümanın yaptığı ilim, okuduğu kitaplar, yaptığı ibadetler, bunların nihai amacı ihlas, ihlastır. Yani ilim alettir, ihlas amaçtır. Kitap okumak alettir, ihlas amaçtır. İbadet de alettir. Her birisinin amacı ihlasa ulaşmaktır. Peki o zaman bu İhlas suresinde geçen tevhid kelimeleri, tevhid cümlelerinin ihlasla bir bağlantısı var mı? Evet, hem de çok fazla bağlantısı var. Çünkü tevhide ulaşamayan ihlasa ulaşamaz. İhlasın birinci şartı tevhid ehli olmaktır. Peki nasıl bir bağlantısı var tevhide ulaşmakla ihlaslı olmak arasında? Şimdi şöyle düşünün. Allah'ın varlığını, birliğini, tekliğini, buradaki teklik, varlık, birlik manalarını ayrı bir şekilde konuşacağız. Bu manalara nasıl ulaşılır? Ulaşamayan kişi haktan medet bekler. Yani Allah'a tam tevhid manasına teslim olmamış birisi ihlasa ulaşamaz. Çünkü haktan medet bekler. Hani İhlas suresinde lem yelit ve lem yulet, doğmamıştır, doğurulmamıştır. İlk manada, zahir manada Hristiyanlardan bahseder. Aslında çok farklı manaları da vardır. Fakat bir Hristiyan tevhid ehli olamaz. Çünkü Allah'la hemhal olamaz. Çünkü o pederden, piskopozdan, papazdan günah çıkartmaya gider. Allah'a başka ortaklar koşar. Bu sebepten dolayı tam manasıyla tevhid ehli değildir. Tevhid ehli olmadığı için bir Hristiyan ihlas ehli olması beklenilemez. Çünkü tevhidde ancak ihlas sırrı vardır. Hatta bundan dolayı İhlas suresi Kur'an'ın üçte biridir şeklinde hadisler vardır.
Bunun da bununla büyük bir bağlantısı vardır. Çünkü Kur'an'ın üçte biri tevhidden bahseder. Bundan dolayı İhlas suresi de onun bir çeşit nüvesi gibidir. Ve tevhid hakikatine ulaşan kişi ihlas hakikatine ulaşmış demektir. İhlasa ulaşamayan hiçbir şeye ulaşamaz. Şöyle bir tablo yapsak, tepede tevhidi koysak, tevhid nihai amaçtır. Onun bir altındaki, yani Allah'la hemhal olmak, biz, Allah bizi neden yarattı? Bu kainatta Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı mı vardı veya bize ihtiyacı mı vardı? İnsanı neden yarattı? Çünkü insan Cenab-ı Hakk'ın aynasıdır. Yani aşık maşuk ilişkisi gibi. Cenab-ı Hak Allah'ın bütün esma ilahisinin tecelligahıdır. Allah kendini insanda esma ilahisi aracılığıyla seyreder. İşte bu esma ilahiyenin tecelli edebilmesi için tevhid sırrına ulaşmak gerekir. Tevhid en tepededir. Tevhidin bir alt mertebesinde kula bakan nokta ise tevhid Allah'a bakan noktadır. Kula bakan nokta ise ihlastır. Aşık maşuk ilişkisinin oluşabilmesi ve Allah'a ayna olabilmenin yolu ihlastan geçer. Yani ihlasla tevhid aynanın iki yüzü gibidir. İhlasa ulaşan tevhide ulaşabilir. İhlasa ulaşan Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyesinin aynası olabilir, yansıtabilir. Bu şekilde ihlasa ulaşmak nihai neticedir. Çünkü biliyorsunuz hadislerde de bu vardır. Yani e, alimler helak oldu, ilmiyle amel edenler müstesna şeklinde başlar ve en sonunda ihlaslılar müstesna der. Çünkü ihlas İslam'ın özüdür, kulluğun özüdür. İşte bu sebepten dolayı ihlasa ulaşan önce kulluğa ulaşır, oradan da Rabbine ulaşabilir. İşte bundan dolayı İhlas suresi tevhidden bahseder. Aslında aynanın diğer yüzü olan ihlastan bahseder dolaylı olarak. Yani tevhide ulaşmanın yolu ihlaslı olmaktan geçer. İhlaslı olan ancak tevhide ulaşabilir şeklinde İhlas suresi tamamen tevhidden bahsederek aynanın bir yüzünü bize gösterir ve ihlaslı olmaya davet eder.